Şimdi hepimizi ilgilendiren çok önemli bir konu.
Evet.
Şu ikaz rüyalardan bahsedelim. Bugün sevgili seyircilerimiz istihare konusunda da hocamızdan önemli bilgileri alacağız.
Evet.
Belki aklınızda gönlünüzde bir mesele vardır. Hayır mı şer mi diye merak ediyorsanız herkes kendi istiharesine yatabiliyor. Bunun için tabii bazı şartlar gerekiyor. Mesela kızınız oğlunuz evlenecektir. Bu damat bu gelin hayırlı mı? Ne bileyim bir ev alacaksınız, bir araba alacaksınız. Yani bin tane şey var insan hayatında.
Evet.
Herkes istihareye yatabiliyor. Az sonra şartlarını konuşacağız ama şu uyarıcı ikaz rüyaları bir öğrenmek istiyorum.
Evet. İkaz rüyalardan bir tanesinden sadece ben size uyarıcı olan kısmından bir tanesini söyleyeyim. Mesela bizim hanım kardeşlerimiz özellikle mesela şal takarlar. Boyunlarına şal takarlar. Doğru mu? Mesela kışın şal kullanırlar. Bazen de yazın kullanırlar ama yazlık kullanırlar. Şalı eğer sararken sağ tarafımıza doğru indirirsek korkulacak bir şey yok. Ama şalı sararken sol tarafa indirirsek korkulacak bir nokta var. Dikkate almamız gereken nokta var.
Rüyada bahsediyoruz değil mi bunu?
Tabii rüyadan bahsediyoruz.
Ne olur mesela?
Şimdi mesela sağ tarafa indirdiğinde, sararak indirdiğinde Allah nasip ederse kendilerine hayırlı bir haberin ardına güzel bir yola gideceğine, güzel bir durum yaşayacağını, ama sol taraf olursa kendisine bir haber gelecek. Yine biz hayra yorumlayalım. Çünkü Peygamberimiz her zaman hayra yorumlamıştır. Hayra yorumlayalım ki hayır çıksın. Ama sol tarafa inmesi, tabii ki şalın rengi de çok önemli. Üstündeki çizgide dekor da çok önemli. Ama sol taraf bize her zaman yani yarım kalacak bir iş veyahut da huzursuz olacağınız ufak bir haberin alıntısını ve bununla alakalı yola çıkacağınızı gösterir.
Peki başka nedir mesela göreceğimiz ve bizi ikaz eden rüyalar?
Gözünüzün üzerinde ben görmek ya da gözün birinin kapalı birinin açık olmak, yani görmek bunları. Diğer yandan mesela atıyorum elinizde yüzük, iki tane yüzük dediğimiz yüzüğü sol elimizde görmek. Diğer yandan evet avuç içinde görmek ama solda görmek.
Avuç içinde yani.
Diğer yandan kendi evinizin içerisinde yanık bir halı, yanık bir halı görmek. Yani evle alakalı yaşanacak sıkıntıları söyler. İşle alakalı olan durumlarda içeride, iş yerinde soğan görmek, sarımsak görmek. Tabii bizi uyarır. Ortaklarsa içeride, iş yerinde, evinde yumurtanın kırıldığını, halıya döküldüğünü görmek. Halıya dökülmüş ise, eğer evlilerse, kendileri yeni evliyse muhakkak ki dikkate alması gerekiyorlar. Bazı şeyleri her iki tarafın artı eksi kutup olarak burada eşleriyle iyi geçinmeleri, bazı şeyleri alttan almaları gerektiğini. Erkek olsun, hanım olsun fark etmiyor. Aynı şekilde yapmaları gerekiyor. Biz genellikle uyardığımız noktalarda her zaman söylerim. Bu üç şey çok dikkatli olmamız gerekir. Evde ya da işte. Sarımsak.
Yeşil soğan ya da kuru soğan. Evet. Ve yumurta. Bunlar çok dikkat çekici bir şey. Anahtar kırılması. Mesela iş yerinde anahtar kırılmış. Veyahut da iş yerinde kaşık ya da evde bir kaşık kırılmış. Bunlar dikkate alacağımız şeyler. Yırtık ayakkabı, yırtık terlik, içeri terli. Çok şeyler var. Yani çok
Mesela rüyada dişlerin dökülmesi falan.
rüyada dişlerin dökülmesi, ön dişlerin kişinin avucuna dökülmesi beyazsa kendisine gelecek olan rızkın önüne geçen insanlar var. Size gelecek olan kısmetlerin önüne geçecek olan kişilerin var olduğunu. Mesela bir kızımıza, hanım kızımıza çok sevdiği biri gelip isteyecek. Ama ona engel olmaya çalışacak birileri var. Şimdi azı dişlerin dökülmesi, çıkması tabii ki dışarıdan alacağınız bazı kendi ailenizden değil ama dışarıdan size gelecek olan bazı vefat haberleri alabilirsiniz. Zaten insanın doğasında da bu yok mudur? Muhakkak ki bir gün kavuşacağız. Bizi nasıl gönderdiyse yine yanına alacaktır. Ama bize nasıl mesajlar geliyorsa telefondan, sevindirici ya da üzücü haber, Cenab-ı Allah bu haberlerden daha önce bize mesaj olarak gönderiyor rüyalarda.
Rüyalarda değil mi hocam?
Tabii.
Peki rüyaları dinlemeye devam ediyoruz.
Evet.
Gerçekten rüyalar insan yaşamı için çok önemli. Belki de hocamın dediği gibi bize gönderilen mesajlar gibi, atılan SMS'ler gibi.
Evet. Mesajdır. Evet.
Ama tabii bunu iyi bir kişiye yorumlatmak gerekiyor.
Evet.
Öyle rüyanızı gördüğünüzde bu programda artık öğrendik ki bak ben şu rüyayı gördüm, hayır mı şer mi diye öyle etrafımızdan herhangi birine sormamak gerekiyor.
Neden biliyor musunuz?
Neden? Gerçi biliyorum söylemiştiniz daha önce de.
Ben, evet, evet.
Bilmeyenler için söyleyelim ama yine.
Şunu söylüyorum. Kutsi hadiste Davudi ve Tirmizi şöyle söyler. Bunlar çok güzel bir alimdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem der ki çıkacak rüyalar genellikle eğer çok de kafanıza takılıyorsa 3 aylar çok önemlidir. Recep, Şaban ve Ramazan. Bakın Ramazan'a giriyoruz. Ramazanınızda ve Ramazanımızda inşallah Cenab-ı Allah bizlere hayırlı eylesin. Tüm akan Müslüman kardeşlerimizin kanı da inşallah dökülmesin.
Amin.
Allah bu Ramazan hürmetine hepsine yardımcı olsun.
Amin.
Yardım eylesin. Melekleriyle kendilerine güç göndersin.
Amin hocam inşallah.
Bizden ancak onlara dua gider. Ama biz deriz ki Ramazan ayında çok önemlidir bu. Mesela bir örnek vereyim. Bismillahirrahmanirrahim dediğimizde, bu tabii benim konumun dışına çıkıyor ama bildiğim bir şey bu. 29 kelime oluşuyor, örnek veriyorum size. Burada her kelime için bize yazan 300 tane sevap vardır. O yüzden bunları uygulamak lazım. Bir de aynı zamanda rüya konusuna tekrar giriyorum. Ramazan ayındaki görülen rüyalara lütfen dikkat edelim.
Neden?
Çünkü o aylarda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki 3 aylara çok özellikle gelen mesajlara, rüyalara dikkat edin ve dikkate alın diyor.
O zaman mesela hani biraz önce konuştuk ya istihareye yatalım diye Ramazan ayında.
Evet. Evet, evet.
İstihareye yatmasak bile mesaj gelecektir bize. Çünkü bizim bütün amacımız Cenab-ı Allah'a şu 12 ayın içerisindeki geçen süreç içerisinde bir ayı kendisine harcamamız gerektiğini, onunla daha telepati kurmamız gerektiği için oruç tutmuyor muyuz? Bu ayları yaşarken huşu içinde yaşamamız gerekir, kırmamamız lazım, güzellikler yaşamamız lazım. Bize direktman yukarıdan mesaj gelir.
Farkındalık daha yüksek olması gerekiyor.
Tabii.
İstihare ile ilgili konuyu konuşacağız.
Gireceğiz.
Telefonumuz var.
Tabii ki.
Olur mu?